Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Goley'in ZeytinFC İle Goley Keyfi'nin üçüncü bölümünü çekiyorum. Ee, neden böyle başladım maçtayken? Çünkü oyuna girmiyor videodayken. O yüzden böyle bir başlama gereği duydum ve gol yiyorum. Adam çünkü çok zor. Adam galiba uzman Ronaldo'su vardı. Yok, uzman değil. Uzman değil ama adamda Ender Ronaldo var. Bizdeki bir şey yapamıyor fazla. Ondan yani yenilebiliriz. üç tane lider modu maçı yapana güzel şeyler geliyor. Bu yüzden ben de bu fırsatı kaçırır mıyım? Direkt üç tane video çekeyim maçtayken. Allah! Ulan ne oldu lan öyle? Oo, bir anda top kafama geldi. Aha, offside taktiğimiz işe yaradı. İnşallah kasma olmaz. İnternetin en çok çektiği yerde videoyu çekiyorum. Thomas. Ah. Helalsin Sivok. Marin. Oh, uy! Marin de yeni oynatmaya başladım. Yine bana attı. Oh! Gol gol gol. Allah'ım nasıl bir gol? Ulan <laughs> adam hep bana atıyor yalnız topu. Kendi takım arkadaşımı sanıyor, anlamıyorum ki. Anam adam geliyor. Adam geliyor. Omuz atışına. Omuzla atmıyorlar. Stuber. Ronaldo. Morallendim bak şimdi. Hoppa. Geçelim böyle. Ronaldo. Ronaldo. Peter Cech. Danilo. Nereye atıyor Danilo? Ya be, taca gitti ya. Keşke kornere gitse. Evet, neyse sıkıntı yok. Cannavaro'muz da yeni sağ bekimiz. O da yeni geldi. Paketten geldi. Danilo. Rodriguez. James Rodriguez. Benzema'ya yolladı. Benzema. Oo, dur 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 dur. Çok riskli hareketler yapıyoruz. Odegaard mı? Odegaard vurdu lan. Oğlum o adam baya gençti. Odegaard mı neydi? Öyle bir şey gördüm. İdris. İdris Baba. Hadi be. Marco Marin. İdris Baba. İdris Baba. Daha çok geçemedi. Xavi Hernandez. Yani Chicharito. Evet. James Rodriguez. Ronaldo'yu oynadım. Varane omuzu çaktı. James Rodriguez. Chicharito. Ulan on beş Mertesacker var adamda. Korkulur ya. Anam.
Ya hayır. Değiş. Değişmelisin. At omuzu at ya. Ulan. Oo helal. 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 Oo helal. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Gol yemedik. Gol yemediğimiz için çok mutluyum. Ha James. James ulan omuzu yemeseydi adam uçuyordu oradan ya. Ya Pepe kafayı vuramıyor. O kadar hayvan gibi oyuncuları var ki. Bir para gelsin, gole parası olsun. Ender bir tane oyuncu alacağım söz. Ulan Marcelo çaktı omuzu ya. Helal Pepe. Helalsin koçum. Ender Pepe mi alsam lan acaba? En azından işime yarar. Hayır, hayır. At omuzu. At. Ulan yedik. O yemedik. O helalsin Sirigu. Koçum benim. Sirigu harika kalecilik yaptı bugün. O golü zaten yapacak bir şey yoktu o golde. Evet arkadaşlar, direkt alelacele girdim videoya. Yani üzgünüm. Bir de bu etkinlik gelişmiş Türkiye Ligi paketi etkinliği ee, saat üç, öğlen üç ile öğlen beş arası. Gir ayağına. Ulan Odegaard var adamda ya. Adam Odegaard'la yardırıyor. Bir de no, şey özel ha. Kartı da özel kart. Ama güzel oyuncu. Genç yetenek Martin Odegaard. Ronaldo. Hernandez. Hernandez. Danilo. Çaktı omuzu. Ulan anca Ronaldo ile gidebileceğim yani. Onu mu demeye çalışıyor bu bana şimdi? Ya niye açılmıyorsun kaleci? Kaleci niye açılmıyorsun? Allah'ım. Delireceğim. Niye bu kaleci açılmıyor? Sorunlu bu kaleci. Hatalı bu. Su. Hadi Hulk yardır koçum. Koçum yardır ya. Öl demedik, yardır dedik. Ulan. Heh, James. Xavi Hernandez. Kedi de mübarek. Hayvan gibi giriyor. Ay gibi giriyor. Ya bu ne ya? Bütün takım omuz atıyor. Cannavaro. Lan ne yapıyorsunuz? Ya. Ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun? Hernandez. Mertesacker geliyor. Kaç. Aa, öldü. Mertesacker. Hayvan. Geri gitti. Pepe. Ne yapıyorsun? Mal. Mal Pepe. Geri. Ya bu ne ya? Pepe yüzünden golü yedik ya. İyi üç maç kazan demiyor. Kazan kazan deseydi zaten ben şu an hiçbirini kazanamazdım, hiç denemezdim bile yani. Direkt normal dostluk maçı yapardım. Baksana adam omuz atmaya dayalı bir futbol oynuyor. Thomas sen ne yapıyorsun? Öf be. Ya Pepe mal mısın ya? Bir git ya. Bir git. Mal Pepe ya. Basıyorum. Makasa basıyorum. Makas atmıyor ya. Duruyor öyle. Salak salak duruyor.
Ya Ronaldo niye bu geride ya? Onu da yeseydim be. Onu da yeseydin. Onu yeseydin seni tebrik edecektim ve sana yılın malı ödülünü verecektim. Ya of. Ak, aferin. E, ulan İdris, İdris koşabilir mi ki ya? İdris koşamıyor ki. Aha omuz attı hayvan. İdris öküzlük yaptı biraz. Ya otomatiği açtım. Niye açılmıyor bu? Allah'ım delireceğim ya. Oyun. Oyun. Abi bu oyun hatalı ya. Bu oyun hatalı. Başka oyun verin bana. Bu ne? Ona da offside demeseydi ben şu an oyunu kapatırdım. Bu videoyu çekmeyi bırakırdım. Seriyi bırakırdım. Bilirdim. Çünkü oyun hatalı. Anam. Odegaard offside'dı. Hadi şu maç bitsin de kurtulayım şu omuzdan. Adamlarda omuz diye bir şey kalmadı. Kırıldı, omuzları kırıldı. Oynayamayacaklar. Öbür maçları oynayamayacaklar. Dandik oyuncularla gideceğim artık. İyi omuz attı mı kırılmıyor omuzlar ha. Tabii Mertesaker'in attığı omuzlar attı mı kırılır da. Neyse. Ya abi bu nasıl bir şey ya? Bug var abi. Adam vuruyor, kaleci içeri alıyor. Gerçekte böyle bir şey olsa zaten adamı döverler. Bunda niye dövmüyorlar onu merak ediyorum. Ya Allah'ım, yorumlarda yazmışsınız. Şey, e, kondisyonu bitti mi kötü oluyor diye. Hiçbir şey bilmiyorum yani. Zaten oynayamıyorum ki şu an. Yani omuz yemekten oynayamıyorum. Psikolojisi bozuldu adamların. beş bir Real Marvin versus Real Marin versus bizi ezdi geçti. Tabii lan dört level ezmek kolay. Git. Goleyin en iyi adamını eziyorsun. Neyse. Tamam. Çok laf etmeyelim. Çok laf. Ee, az laf çok iş. Söyleyeyim. Ee, bunda goleyde az laf çok omuz oluyor. Az laf çok iş değil. Az laf çok omuz. O da biraz kötü oluyor tabii. Yani çok laf edin, az omuz atın. Az omuz atın. O biraz daha iyi olur ama. Hiçbir şey gelmedi. Tabii bir amblem paketine belki bir şeyler çıkar. Voleybol falan koyarık. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. yirmi iki bin paramız oldu. Takımın morali sıfır. Her maç beş dört yemekten bıktılar. Ve beni takımda istemiyorlar.
Şimdi kullanalım. Şimdi defansa bir maçlığına. Evans nerede benim koçum nerede? Heh. Thomas yerine Evans'ı deneyeyim. Ve Go. Bir dakika ya. Heh. Bunu da nereye alsam? Yok, almayayım ben bunu. Buna gerek yok. Lider moduna gelelim. İkinci maçımıza geçelim. İnşallah girer maça. Yani böyle dedim hiç girmiyor da adamın da internet çok promuş ya. Biz nasıl ediyoruz. Allah'ım şükürler olsun girdi. Adam gibi bir maça sonunda girebildik yani. Adam gibi hatta ikinci maça. Hep ilk maçlarda giriyor, ikinci maçlarda hep videoyu kesmek zorunda kalıyor. Adam gibi ikinci maça sonunda girdi şükür. Ona da şükür yani. Ben biraz maç attım zaten video çekmeden. Hatta bir tane video çektim, lider modu değildi o. Ondan sildim. Tam renderlıyordum. Zaten yavaş da renderlanıyordu. Aman ya. Gol yemek bizim işimiz ya. Bizim takma adımız gol yiyen olacak. Goleydi. Çünkü gol atamıyorum. Gol attım da bala mala atıyorum. Yani barışı, başarısız olduğumu yani şey ispatladım ya böyle. Kötü kötü şeyler yaparak. Lan. Tek kozumuz Ronaldo zaten. Ronaldo bir şey yapamadı mı öbür takım da e, takım takımın geri kalanı da hiçbir şey yapamıyor. Aa, Van Persie yeni transfer. Fener'in yeni transferi de e, Van Persie biliyorsunuz. Nani'den sonra Manchester United'ı soymaya devam ediyor Fenerbahçe. Tüm yaşlı oyuncularını soyuyor. Resmen. <laughs> Fener taraftarları şimdi kızacak bana. Oo, offside. Oha, offside hocam. Evans çak bir omuz. Helal. Adamın gelişi bile korkutucu. Ben bu Evans'ı oynatacağım abi. Thomas gereksiz, Thomas satacağım. Da abi. Yok, tutamadıktan sonra adamı ya da kaleciniz kötü olduktan sonra bir şey yapamazsınız. Kamu spotu ya. Kamu spotu. Kamu. Hop İdris. Ver bir Hernandez'e. Vur Hernandez. Allah'ım. İlk kez doğru düzgün bir şut çekebildi Hernandez. Ama o da bir şey olmadı ondan da.
Of! Atamadım. Vurdum ama. Oo, bomboş bomboş. Bir Ronaldo var orada. Hadi bakayım. Oha. Sirigu öküz gibi girişti orada. Tek kozum sensin Pepe. Van Persie bugcı çocuk. Bu da mı bug yapıyor Allah'ım, herkes bug yapıyor. Oyunda herkes bug yapıyor. Ne kadar kötü. Evet, on dört Gonzalez kullandı. Van Persie ne oluyor lan? Oh helal. Yeme. Evans aferin koçum benim. Hop dur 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 dur. İdris omuzu yemesin diye halka atıyorum. Halk. Halka. Halk. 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 Halk geçti. Halk. Xavi Hernandez'in içeri girmesini bekledi. Ortayı yaptı. Oley vurdu gol. Voley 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 voley. Xavi Hernandez Chicharito. Chicharito. Harika bir gol. Tekrar tekrar izlemesi, izlenmesi gereken bir gol. Zaten adam da izleyelim yazdı. Dur. <laughs> Tamam dur. Şimdi adam daha çok gol atmasın bir de. <laughs> Zaten yeniliyoruz. Ben videoda yazmasaydım keşke. Pepe. Evans. Ulan ya. Oh be. Aman diyeyim Pepe, aferin. Tam zamanında bir müdahale. Pepe omuz atmada iyi. Evans topa vurmada iyi. Helal be. Hadi. Hadi. Omuz yeme. Vur. Gol attı. Ya. Hayır ya. Olamaz ya. Ne kadar şanssızım. Ulan o nasıl kaçtı? İnanamıyorum ama tanrım dilim. Dur ya. Ulan. Pepe. Pepe ne yapıyorsunuz? Dur. Ha, offside taktiği yapmış Pepe. Ben de diyorum Pepe niye hareket etmiyor? Offside taktiği çok işe yarıyor bazen. Bazen de hiç işime yaramıyor. Semih aldı. Semih gidiyor. Boş kaleye Burak. Tam Sirigu'nun üzerine. Sirigu tereddüt etti. Çıkmadı. Ve topu rahatça kurtardı. Van Persie, Van Persie, Burak offside'da. Ulan offside taktiği de iyi işe yarıyor. Adama tanıtım yapayım bari. ZeytinFC İle Goley Keyfi yaz YouTube'a. Çıkanları izle falan. Hop geçtim. Ulan. Yapılır mı bu şimdi ya? Bu şimdi yapılır mı? Ama olmaz ya. Bu kadar olamaz. Kurtar onu. Kurtar onu. Aferin. Bir de kaleciler hayvan kadar zıplayabiliyor yani. Gerçek dışı zıplıyor adamlar. Bura benlik.
Bir dakika hemen yazayım. Reklamımı vereyim. Belki abone olur. Evet, reklamı da verdik ve maça ikinci yarıda devam ediyoruz. Hayır, offside. Evet, o yapmaya başladı biraz bana offside. O biraz sıkıntı oldu offside taktiği onun. Ne oluyor lan? Niye yuhalıyor bunlar beni? Offside oldu diye yuhalamaya başladılar. Allah Allah. Bak şimdi değişik oldu. Hernandez. Uçan adam Hernandez. Vur. Hadi. Hayır. Offside. <laughs> Yani offside taktiği olmasa şu an bir üç dört tane daha yemiştim. Of, Evans ne yaptın? Evans çok kritik bir yerde top kaptırdı. Hop, Ronaldo geçti. Ronaldo vurdu. Tam doksana giden topu Volkan harika çıkardı. Ulan. Dur. Evans gir. Pepe gir. Olmadı zaten kalecinin üstüne attı. Sıkıntı yok. Xavi. Dur lan. Heh, Pepe. Chicharito, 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 Chicharito. Harikalar yaptı. Chicharito, Chicharito. Daha fazla gidemiyor. Oha, offside. Offside olması lazım. <laughs> Direğe attı. <laughs> Direğe attı adam zaten ya. Komik. Of, İdris'e atacaktım neyse. Devam et. Hop dur. Oo, yedim omuzu. altmış dokuzuncu dakika <laughs> yine offside. <laughs> Adam offside'dan bıktı. Top çevirecek galiba. Ben olsaydım top çevirirdim yani.
Offside. Hayır. Hulk hadi. Ana offside yokmuş yalnız ha. Ulan ben de offside diye bıraktım ya. Öf. Aman be. Çok kötü oldu bu. Çok güzel İdris. İdris. İdris koş. İdris atamadı. Hulk'a git. Bu ne ya? Bu Selçuk da var ya pas manyağımış ya. Hop aferin. İdris. Ulan ya. Ulan Chicharito o kadar omuz yemiyor. Ulan Varan. Varan'la karşılaşabilir misin sen İdris ya? İdris. Aa, yedim. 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 Olmadı. Olmadı evet. Bu maçı da kaybediyoruz. Bu ne lan böyle bakta kaldı. Burak bakta kaldı. Bu maçta üç bir yeneceğiz galiba. Ben iddialı değilim zaten. Yani yeneceğim diye bir şey demedim. Ya oğlum bir kırarım ayağını ha. Kırılır ha o ayağın. Bir daha top oynayamazsın bak. Pepe var burada karşında. Çim biçme makinesi var karşında. Ya bu nasıl bir şey? Hep offside oluyor ya. Hep adam offside oluyor. Ben sıkılmaya başladım artık offside olmasından. Cannavaro, Hulk, Hulk, Hulk geçti. Hulk, Hulk gidiyor. Yedi omuz ulan uzman Hulk'sın lan. Koskocaman uzman Hulk'sın. Puh senin kalıbına puh. Ya bu nasıl bir şey ya? Abi oyun çok saçma yapmışlar oyuncuların özelliklerini. Fiziklerini çok saçma yapmışlar. Oha. Geçtim. Z ile A D S pas. İdris'e anam. O neydi lan? Tam İdris'e doğru giriyordu. Ulan Semih sen bittin. Bu hangi Semih lan bu? Semih Şentürk mü? Burak da hep aynı atıyor lan. Hep aynı atma. Hep. Dur lan. Hep. Gene yazamadım ha. Hep aynı atma. Anam. A'ya bastım yanlışlıkla aman be. Üf. Geçmiş Türkiye yönetiminde oluşan hata düzelmiştir. Ne olmuş ki onda? Ulan yoksa boşuna mı gitti iki maç? Üç lider boşuna. Altı tane mi istiyor? Ya bir gidin abi ya. Altı tane mi istiyorsunuz? Bu ne abi, çok saçma. O altı tane maç yapalım ne güzel ha. Siz de alın para. Neyse tamam. Tamam, başka bir şey demiyorum. Üç lider maçı da istiyor. Çok saçma. O bu da bir level olamamış ya. Ha, onu üzüldüm. Ama top kaçırma. Bu da bir level. Tamam, ben Evans'ı sevdim. Evans orada King. Bakalım bu maçta anlayacağız. Şimdi dostluk moduna